Çok meşhur bir söz var, birini daha yakından tanımak istiyorsan onunla seyahate çık derler. Ben de Samsung Galaxy S25 Edge aldım ve bir seyahate çıktım.
Les ombres dansent sur les dalles fragiles, le futur murmure dans un souffle doux. Paris s'endort, mais moi je reste debout. Sous les lumières de Paris, je rêve. Un battement synthétique qui s'élève.
Herkese merhaba, inceleme.co'ya hoş geldiniz. S25 Edge'in detaylı inceleme videosunda birlikteyiz. Aslında sizin için çok daha kapsamlı, çok daha prodüksiyonlu bir video hazırlamıştım ancak o videonun görüntüsünü ne yazık ki kaybettim. Tekrar Paris'e gidip tekrar o videoyu aynı şekilde çekemeyeceğim için size bu kez yine masa başından S25 Edge'i anlatacağım ama yine de tüm deneyimlerimi size aktarmaya çalışacağım. Birazcık daha böyle detaylı prodüksiyonlu bir videodan ziyade sohbet videosu olacak çünkü S25 Edge ile ilgili konuşmak istediğimde aslında çok şey var. Gelin isterseniz batarya ömrüyle başlayalım. Normalde inceleme videolarını biliyorum batarya ömrüyle başlamayız. Çünkü Galaxy S25 Edge aslında Samsung'un şu anda satışta olan en ince akıllı telefonu. Dünyadaki en ince akıllı telefonlardan biri. Bununla beraber S25 ailesinin bir parçası, yani S25 Ultra'nın birçok özelliğini barındırıyor. Ancak S25 Edge tanıtıldığı ilk günden beri 3900 mAh kapasiteli bataryaya sahip olmasıyla oldukça eleştirildi. Ben de bu telefonla geçirdiğim uzun süreler boyunca tabii ki bol bol bataryasını denedim ve sonuç sizi çok şaşırtacak. Çünkü biliyorsunuz özellikle de gittiğimiz her yerde kamerayı açıp bol bol fotoğraf çekeriz. Her anı görüntüleriz. Bunun yanı sıra Instagram'da da daha çok zaman geçiririz aslında. Çünkü çok daha fazla hikaye paylaşırız derken ya da WhatsApp'tan sevdiklerimizle konuşuruz derken ben bu telefonu bol bol bir zorladım. Ve buna rağmen günde 6 saate aşan ekran sürelerine çok rahat bir şekilde ulaşabildim. Açıkçası Galaxy Z Flip modelinde birazcık daha düşük ekran süreleri görebiliyorduk ve kullanıcılar da yine pil ömrünün öyle olabileceğini düşündü ama S25 Edge'in pil ömrü günde 6-7 saat ekran süresi verecek şekilde rahatlıkla günü çıkarabiliyor. Günümüzdeki birçok popüler akıllı telefonla aynı olduğunu söyleyebilirim. Yani bence pil konusunda endişelenecek bir şey yok. Şimdi tasarım detaylarıyla devam edecek olursak, evet S25 Edge çok ince bir akıllı telefon ve elimizde böyle tutmak gerçekten telefonu harika hissettiriyor. Çünkü hem hafif hem ince bir telefon olduğu zaman kullanmak da çok daha keyifli bir hale geliyor. Telefon 163 gram hafifliğinde. Bugün kullandığımız popüler akıllı telefonlar genelde 220-230 gram, oradan bir çıkarım yapabilirsiniz. Ve yine kullandığımız çoğu popüler akıllı telefon aslında 8 mm ve üstü kalınlığa sahipken S25 Edge'de ise 5.8 mm'lik bir incelik var.
Bu yüzden hem ince hem de hafif bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Telefonun 6.7 inçlik bir ekranı mevcut. Bu ekran boyutu S25 Plus modeliyle aynı ve 6.7 inç aslında ince çerçeveli de bir ekran olduğu düşünüldüğünde oldukça geniş bir alan sunuyor size. Dynamic AMOLED 2X ekran teknolojisiyle de beraber siyahları gerçek siyah görüyorsunuz. Bununla da beraber diğer renkleri de doğru ve canlı şekilde görebiliyorsunuz. Bu sayede de bu telefonda hem Instagram'da gezinmek, hem dizi film izlemek, hem oyun oynamak çok keyifli. Ekrandan çok memnun kaldım. Bununla beraber çektiğiniz fotoğraf ve videoları da doğru gerçek renkleriyle S25 Edge'in ekranından görebiliyorsunuz. Bu arada ekran 120 Hz tazeleme hızını da destekliyor. Always on Display'i de tabii ki kullanabiliyorsunuz. Yani her zaman açık ekranı özelliği S25 Edge'de de tabii ki mevcut. Batarya konusunda endişesi olanlar bu özelliği kapatabilir ama ben bu arada açık bir şekilde kullandım. Onu da söylemiş olayım. Bu arada yine telefon ince olduğu için bükülebilir gibi eleştiriler vardı ama hayır, bükülmüyor arkadaşlar kolay kolay. Bu arada şunu da söyleyeyim. S25 Ultra'nın ekranında aslında yansıma engelleyici bir kaplama mevcut. S25 Edge'in ekranında o kaplama yok. Bence yansıma engelleyici kaplama çok kritik bir detay değil. İncelik için olmaması bence bir sorun yaratmamış burada. Gelelim S25 Edge'in kamera yeteneklerine. Dediğim gibi Paris seyahatim boyunca S25 Edge ile bol bol fotoğraflar, videolar çektim. Ekranda da zaten onları görüyorsunuz. 200 megapiksel çözünürlüklü bir ana kameramız var. 200 megapiksel oldukça yüksek bir çözünürlük ve bu aslında telefoto kamerası olmadığı halde telefonun görüntü kalitesini bozmadan fotoğraf karesi içinde yakınlaştırma yapmasına imkan tanıyor. Yani tıpkı bir telefoto kamerası varmış gibi optik zoom yaparmışçasına fotoğraflar çekmenizi sağlıyor. Ben zoom kalitesinden de bu arada memnun kaldım. Telefoto kameranın yokluğunu evet S25 Ultra olmadığı için aradım ama diğer gündelik hayatta kullandığımız telefonlarla aynı şekilde yakınlaştırma yapabiliyor. Ve bu arada fotoğraf kalitesinden de çok memnun kaldım. Zaten kullanılan ana kamera sensörü S25 Ultra ile aynı. Bununla beraber 12 megapiksel çözünürlüklü geniş açılı kameramız da mevcut. Genel olarak fotoğraf ve video sonuçlarına baktığımızda sarsıntı olmayan, görüntülerin çok net, doğru ve gerçek renklerle göründüğü fotoğraflar, videolar S25 Edge ile beraber çektim. Bence bu kadar ince bir telefonda telefoto kamera olmaması normal. Bununla beraber aslında telefoto yerine ultra geniş açılı kamera tercih edilmesi de normal. Çünkü zaten 200 megapiksel ana kamera sensörü çok yüksek çözünürlüklü ve görüntü içinde çok bozulma olmadan yakınlaştırma yapmanıza imkan tanıyor. Bu yüzden geniş açılı kameranın olması doğru bir seçim olmuş diye düşünüyorum. Bu arada ana kamerada OIS yok zannetmeyin. OIS de var. Optik imaj sabitleyici sayesinde de yine sarsıntısız görüntüler çekebiliyorsunuz S25 Edge ile birlikte. Gelelim performansa. Samsung Galaxy S25 Edge gücünü Snapdragon 8 Elite 4 Galaxy çipinden alıyor.
Bu Qualcomm ve Samsung'un geliştirdiği bir çip. Aslında Snapdragon 8 Elite'i hepiniz tanıyorsunuz. Bu Samsung'a özel üretim bandından geçen çipler for Galaxy olarak adlandırılıyor. Snapdragon 8 Elite zaten çok verimli bir çip. Telefonun bataryasının çok daha iyi gitmesini sağlıyor. Çok akıcı performans olmasını sağlıyor. Bununla beraber tüm oyunları, yüksek grafikli oyunları da S25 Edge ile beraber rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. S25 Edge bugün sahip olabileceğiniz en güçlü akıllı telefonlardan bir tanesi. Bu videoda sizinle beraber Samsung Galaxy S25 Edge'i inceledik. Fiyatı ile ilgili yorum yapmayacağım. S25 Ultra'dan birazcık daha ucuz, S25 Plus'tan birazcık daha pahalı. İnce, hafif, daha <laughs> deneysel, ilginç bir akıllı telefon kullanmak istiyorsanız S25 Edge kesinlikle çok güzel bir seçenek. Çünkü Galaxy S25 Ultra'da olan tüm Galaxy AI yapay zeka özellikleri var. Aynı performansa sahip, aynı ana kameraya sahip ve S25 Ultra'ya göre çok daha ince, çoğu akıllı telefondan çok daha ince. Bu yüzden S25 Edge kesinlikle ilginç ve güzel bir akıllı telefon olmuş. Pil ömrüyle de ilgili söyleyeceklerimi zaten videonun girişinde sizlere söyledim. S25 Edge ile ilgili sorularınız, yorumlarınız varsa tabii ki videonun yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Şimdi bu videodan hemen birazcık sonra Galaxy Unpacked etkinliği var tekrar ve yeni Galaxy Z serisini göreceğiz. Samsung'un yeni katlanabilir akıllı telefonlarını göreceğiz. O videolardan haberdar olmak için de YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.